Gelirse hafiften ağrı geliyor. En iyisi bu ama ya.
O zaman ben yayından kaçar.
Ömer yerine sen ha? Ömer eğerdi başını.
<laughs>
İnanılmaz video ya.
Bilirdi Ömer.
Bak.
Ömer yerine sen ha? Ömer yerine sen ha? Ömer eğerdi başını.
Şu kadar taklalık ne var ya?
Harbiden böyle yalnız. Eli koymalık ne var? Bırak düş götünün üstüne ya. Eli niye koydum ya?
O zaman göt kırılabilir miydi?
Kırılmazdı bence.
Kırılmaz diye çok ortopedistten geri dönüş aldım ya.
Hadi ya. Çok üzüldüm.
Kırılmazmış göt.
Kırılmaz.
Yani göt kemiği kırılınca çok zor iyileşen ama kırılması bir o kadar zor olan bir kemikken biz ağırlığı göt yerine kola vermişiz.
Abi kola da değil, bileğe vermişsin. Belki kolun kırılmazdı.
Evet, bile bile.
Yani kol belki kırılmaz, bileğe verme işi.
Kolda kırılırdı Turan'ın.
Kol kırılsa hiç bu kadar sıkıntı olmazdı bu arada.
Kol. Evet.